Evet, herkese merhaba. Bu videoda Papara Kart incelemesi yapıyoruz. Tabi sadece kartı incelemeyeceğiz. Aynı zamanda kart teslim edilirken nasıl bir süreç işliyor ve kartınızı aldıktan sonra nasıl etkinleştirebileceğinizi de anlatacağım. O zaman başlayalım. Evet, Papara kartınız şöyle bir poşetle kaplanmış olan e, zarf içerisinde sizlere teslim edilecek arkadaşlar ve simsiyah bir zarf olduğunu da söyleyelim. Tabi zarfın bir e, yüzü simsiyah, bir yüzünde de işte e, adres bilgileriniz yer alıyor. Şöyle ben kapatayım e, ve zarfı şöyle açalım. Öncelikle şu poşet şöyle gitsin. E, zarf dediğim gibi simsiyah. Evet, şöyle dikkat ettiyseniz Papara'nın logosu da görünüyor arkadaşlar ve e, Papara'nın logosu kabartmalı bir şekilde zarfa işlenmiş durumda. Şimdi zarfın e, ön yüzünde dediğim gibi adres bilgilerim olduğu için çok oraya girmeyeceğim ama hemen açalım. Arkadaşlar zarf da kalın bir zarf, onu da söyleyeyim. Neden kalın yapmışlar bilmiyorum ama yani ince bir zarfa e, konulabilirdi. Evet, şimdi şöyle çıkarttık kağıdı arkadaşlar. E, tabii bu elimin olduğu yerde adres bilgileri var. E, sağ üst köşede Papara e, logosu görünüyor. Onu hemen görebiliyoruz. Arka e, yüzde ise yine Papara'nın logosu görünüyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşalım. Ve şimdi şöyle açalım. Bakın şöyle tutmamız gerekiyor. Ee, burada bir takım yazılar var. Papara kartınızı nasıl aktifleştireceğinizi anlatıyor ama tabii ben e, uygulamalı bir şekilde göstereceğim için hiç buna gerek yok aslında. E, başka ne var? Burada da e, sağ alt köşede bulunan iki tane barkod var. Bu barkodları okutarak arkadaşlar Google Play veya App Store'daki Papara mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Şimdi kartımızı şöyle sökelim buradan. İlk önce bir karta bakacağız tabi. Kart bu arada arkadaşlar dikey, onu da söyleyeyim. Yani yatay bir kart değil, e, dikey konumlandırılmış bir kart tasarımı var. Papara'nın logosu yine yer alıyor arkadaşlar ve e, galiba ışığa göre renk değişiyor ve alt köşede e, Mastercard logosu görünüyor arkadaşlar. Üst kısımda ise çipli olduğunu gösteren bir detay yer alıyor. Yani bu kart çipli arkadaşlar. A T M'lerde veya temassız işlemlerde kullanabiliyorsunuz. Şimdi zarfa dönelim. Zarfta şöyle bir kod var arkadaşlar. Bu kod sayesinde Papara kartınızı çok kısa bir sürede aktifleştirebiliyorsunuz. Birazdan o detaylara geçiş yapacağız. Evet, şimdi zarfın arka yüzüne baktığımız zaman Papara kart hakkında bir takım bilgiler var ve aynı zamanda Papara kartın resmi de yine zarfın arka yüzünde yer alıyor arkadaşlar. Evet, kartla devam edelim. Şimdi kartın ön yüzü böyle, bir de arka yüzü var. Arka yüzünde ise kişisel bilgileriniz yer alıyor. İşte e, isim, soyisim, kartınızın numarası, güvenlik kodu ve son kullanım tarihi gibi birçok detay yer alıyor. O yüzden e, kartın arka yüzünü gösteremiyorum.
Ayrıca Papara kartı hakkında şunu da söyleyeyim. Ee, bana göre iki eksisi var arkadaşlar. Yani bunu altını çize çize söylüyorum bana göre. Birincisi e, Mastercard'la çalışmışlar. Yani keşke Master'la değil de Visa ile çalışsalar. Visa daha iyi arkadaşlar. Gerçekten Visa hem e, dünya çapında bilinen bir firma hem de Mastercard'dan daha e, ayrıcalıklı olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca ben Mastercard'ı da çok sevmiyorum. Yani nedense insanların kartını zorla kaydetmeye çalışan bir firma olarak aklımda kalmış. O yüzden e, Mastercard yerine Visa olabilirdi. İkinci eksisi ise kartla ilgili arkadaşlar. Bu Black Card var ya, şimdi simsiyah olduğu için ve kullanılan malzemeden dolayı e, birkaç kere A T M taktığınızda veya kullandığınızda çizikler oluşacaktır. Ve şunu da söyleyelim. E, Papara kart ücretsiz. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yani bazıları soruyor işte ücretli mi ücretsiz mi diye. Kesinlikle tamamen ücretsiz. Herhangi bir aidat veya işte kart ücreti vesaire yok. E, Papara kartı ücretsiz bir şekilde alıp kullanabilirsiniz. Evet, şimdi Papara kartımız böyle. Bir de Papara kart e, başvurusundan sonra nasıl bir süreç işliyor ondan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi siz Papara Black Kart'a başvurduktan sonra e, ara ara Papara size bilgilendirme mesajları gönderiyor. İki gün içerisinde Papara kartınızın basıldığı yönünde bir e, mail alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında kuryeye teslim edildiği yönünde yine bilgiler sizlerle paylaşılıyor. E, kurye ise A G T kuryeydi galiba. Onunla çalışıyor e, Papara ve yaklaşık beş gün içerisinde kartınız teslim ediliyor. Kartınız teslim edilirken de kurye sizden e, iki adet imza alıyor ve e, kimlik bilgilerinizi e, sözleşmeye geçiriyor ve böylece kartınızı teslim edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu süreci de sizlerle paylaştıktan sonra gelelim Papara kartımızı nasıl etkinleştireceğimizi arkadaşlar. Evet, hemen telefona geçiş yapalım ve Papara kartımızı etkinleştirmeye başlayalım. Evet, tüm işlemleri Papara uygulaması üzerinden gerçekleştireceğiz. Ben Papara'nın Android uygulamasını indiriyorum arkadaşlar. Siz de iOS uygulamasını indirebilir veya bilgisayar üzerinden Papara kartınızı etkinleştirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar Papara'nın şöyle bir güzel tarafı da var. İnce düşürülmüş bir şey bence. Ee, kurye size kartınızı teslim ettikten sonra kuryeyi e, beklemiyorsunuz. Yani kurye bilgileri girecek de ben işte o zaman kartımı aktifleştireceğim diye beklemiyorsunuz. Biliyorsunuz o bankaların çoğunda olan bir durum. Papara e, eğer kartınızı teslim ettiyse kurye size hemen etkinleştirmenize izin veriyor. O yüzden güzel bir taraf bence. Evet, şimdi hesabımıza giriş yapalım ve Papara kartımızı aktifleştirelim. Evet, giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede bulunan Papara kart bölümüne bir kere basıyoruz ve burada başvurmuş olduğunuz kart hangisi ise en üstte görünüyor. Ben Black Card'da başvurduğum için burada onu görüyoruz ve bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kart başvurusunun yapıldığı, basıldığı ve kuryeye teslim edildiği yazıyor. En son olarak da teslim edilmesi gerekiyor. Bu daha işaretlenmemiş çünkü kurye henüz bilgileri sisteme girmemiş. Şimdi altta bulunan aktif et butonuna bir kere basıyoruz ve burada kamera izni istiyor. Kamera izni verdikten sonra zarfın üzerindeki kodu okutacağız arkadaşlar. Hemen iznimizi verelim. Şöyle izin ver dedik. Evet, şimdi kamera açıldı ve şöyle şu kodu okutalım.
Maalesef şu an herhangi bir algılama söz konusu değil. Yani kodu okumuyor maalesef. Biz de ne yapacağız o zaman? Altta bulunan e, yazarak aktif et bölümüne gireceğiz arkadaşlar ve elle yazacağız hepsini. Mecburen yapacak bir şey yok yani. Evet, yazarak aktif et bölümüne giriyoruz ve burada kart bilgilerimizi girmemizi istiyor. Bunu tek tek yazmak zorundayız. Ne yazık ki Papara'nın kare kod okuma bölümü çalışmıyor. En azından bende çalışmadı yani. Onu da söyleyeyim. Evet, kartımızın bilgilerini elle yazarak e, onaylattık arkadaşlar ve kartımızın başarılı bir şekilde onaylandığını görüyoruz. Şimdi de Papara kartımızın şifresini belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şifreyi işte kartı kullanırken e, kullanmamız gerekecek. Yani e, bir alışveriş yaparken veya A T M'de kartımızı kullanırken bu şifreyi girmemiz lazım. O zaman hemen şifremizi belirleyelim ve devam edelim. Ve Papara Black Card şifremizi de belirlemiş olduk arkadaşlar. Buradaki uyarıya dikkat edelim çünkü ilk işlemlerde temassız kart özelliğini kullanamazsınız diyor. Çünkü ilk işlemde şifrenizi girmeniz gerekecek arkadaşlar. Bu da güvenlik nedeniyle yapılan bir işlem. Bunu da söyleyelim. Evet, kartımızı aldık, inceledik ve sonrasında kartımızı aktif hale getirdik. Artık işlem kalmadı ama tabii Papara hakkında videolar devam edecek. İşte Papara'da para nasıl çekilir, para nasıl yatırılır ve para nasıl gönderilir gibi birçok işlem sizleri bekliyor. Kanalda Papara hakkında birçok video var. Onları da izleyerek bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani Papara kartı hakkında merak ettiğiniz birçok konuda rehber videolar hazırladık. Hazırlamaya da devam ediyoruz. Onun için lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Ayrıca çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz veya Papara kartı hakkında bir sorunuz varsa yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.